Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Çevirük. İbrahimçevirük.com için hazırladığım PHP derslerine hoş geldiniz. Bu dersimde arkadaşlar uzun süredir ders çekmeye iletişim mesajıyla gelen maillerden baktım arkadaşlar. 23 tane ders isteği vardı düzgün işe yarar. Şimdi onlardan bir tanesini üye kayıt işleminin nasıl yapıldığını sormuşlar. Biz de buna cevap verelim. Biz de ikisi kimse, ben vereceğim cevabı. Şimdi dersler klasörümdeyim arkadaşlar. Bir tane index.php oluşturalım. HTML mi oluştursam dedim. Evet. Hemen PHP taglarımı açayım ben şu şekilde. Şurada durayım bir. Burada arkadaşlar ben ilk önce ne oluşturayım? Bir veri tabanı oluşturacağım. Ne diyeyim? Üyeler diyelim ya da dersler diyelim ya. Dersler diyelim. Derslerin altında da arkadaşlar tablo oluşturalım. Üyeler diyelim. Şimdi ne olacak arkadaşlar? Önce ona bir karar verelim. Bir tane ID olacak. Şu kağıda yazayım, unutmayayım. <laughs> ID olacak. Kullanıcı adı olsun arkadaşlar. Daha sonra şifre alanı olsun. Mail alanı olsun. Bir de arkadaşlar durum belirtelim. Burada da işte kullanıcıyla ilgili durumlar olsun. Gerçi şimdi üye giriş yapacak değiliz ama sadece kayıt işlemi yapacağız. Toplam 5 tane oldu arkadaşlar. 5 tane yazalım. Şimdi ID'mizi yazalım. ID işte 11 olsun. Otomatik olarak yardırsın diyelim. Kullanıcı diyelim. Varchar yapalım, işte 200 karakter yazabilsinler. Şifre yine varchar 200 piksel, piksel neyse 200 karakter diyelim. Daha sonra mail yazalım arkadaşlar. Varchar işte bu da 200 olsun. Ve durum diyelim. Durum integer 1 diyeceğim arkadaşlar. Çünkü işte ne diyebiliriz durumda? Durumu eğer 1 ise kullanıcıdır. Mesela işte 2 ise admindir. 3 ise yönetici şeydir, moderatördür. Mesela 0 ise da banlıdır. Bununla ilgili işleminizi durum alanında tutabilirsiniz ve kaydet diyelim. Bu şekilde geldi. Şunu düzelseydim iyiydi. Türkçe karakter sorunu olabilirdi ama neyse, şu an Türkçe karakter sorunuyla <laughs> ilgilenmeyeceğim. Sadece kayıt işlemini göstereyim ben bir. Burada da PHP'm görünecek. Evet. Ben bunun üstünde nasıl yapsam? Bunu HTML yapalım ya. Boşa PHP diye uğraşmayalım. Index.html diyelim. Bu şekilde gidelim. Farklı olsun. HTML XT dedik. Üye kayıt hop işlem. Şimdi üye kayıt işlemi aslında böyle hani kolay basit bir şekilde görünebilir ama nasıl sorguların yapılacağı çok önemli.
Çünkü direkt kaydetmeyeceksiniz. Belki o kişiyle ilgili kullanıcısının adı vardır, e-maili vardır. Konuşurken yazı yazamıyorum bu arada. Burada düzgün bir şey yapayım diye kullanıcı adı, işte input ops, işte input diyelim, text olsun, name'i kullanıcı olsun. Şu nasıl gitsin ya. Daha sonra bir span daha oluşturayım. Şifreniz diyelim. Hatta gıcıklık olsun diye şifreyi iki kez yazdıralım. <laughs> Bunlardan da gıcık oluyorum işte. Bunu da password diyeceğim arkadaşlar. Çünkü şifre alanı olacak. Buraya şifre diyorum. Daha sonra span, ben şunları şifrenizi tekrar giriniz diyelim. Ben işte örnekte az tuttum, işte bir kullanıcı adı şifre falan ise buna da şifre 2 diyeyim. Başka ne istemiştim? E-mail adresi. Hatta e-mail adresini bile iki kez yazdıranlar oluyor. Bu text olacak. Ve buna da mail diyelim. Burada da bir tane buton oluşturalım. İşte type hop submit diyelim. Gönderen butonu olsun diyelim. Üye kayıt işlemini tamamla diyelim. Evet, burada formumu oluşturayım ben. Hop şöyle kod blokları halinde action diyelim. Kayıt.php'de yapalım bu işlemi. Metot belirleyelim arkadaşlar. Post metoduyla ne yapalım? İşlemimizi yapalım. Stil alanı oluşturayım şurada. Kayıtın içindeki spanları display block yap diyelim. Şimdi HTML olmasına rağmen arkadaşlar ben localhost diye girmek zorundayım. Bunu da unutmayın. Direkt çalıştırırsınız ve tamamla dediğinizde kayıt PHP'ye işlem göndermeyecektir. Yani bunu unutmayın. Buradan girmeniz gerekiyor. Display block diyelim. İşte font size 20 piksel diyelim. Ya da direkt şöyle yazalım. 20 piksel Tahoma diyelim. Evet, biraz büyük olsun. <clears throat> Daha sonra kayıtın içindeki input alanlarını ben bir düzenlemek istiyorum. Border 1 piksel solid, işte DDD diyelim. Padding 10 piksel diyelim. Width girelim bir de, ne diyeyim, 250 piksel yeterlidir ya. Evet.
Gördüğünüz gibi şifre alanı, kullanıcı alanı ve mail alanı görebiliyorsunuz. Hop, buton diyelim. Buradan display yazısını çalayım hemen. Evet, butonumuzu da şurada ayarlamış olduk. Nam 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 nam. Bunu tam altına denk getirirsem iyiydi. Evet. Margin top diyeyim. İşte 10 piksel olsun. Biraz küçültelim. 5 5 5 diyeyim. Bunu biraz koyulaştıralım. Ve cursor pointer diyelim. Üstüne geldiğinde parmak işareti çıksın. Evet. Birisi de demiyor ki çok büyük oldu. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde bir kullanıcı kayıt alanı oluşturdum. Kullanıcı adı alanı var, şifre alanı var, şifreyi tekrar girin, mail alanı var ve burada da kaydı tamamla var. Ne diyor? Kayıt PHP'ye gidiyor. Hemen biz de ne yapalım? Burada kayıt.php'mizi oluşturalım. Kayıt.php. Evet. Hemen burada açalım bu sefer PHP taglarımızı. İlk önce yapmamız gereken nedir arkadaşlar? Database seçeceğiz. Yani daha doğrusu bağlantı yapacağız. Dersler mi demiştim? Öyle bir şey dedim sanırım. MySQL connect diyelim. Localhost'ta çalıştığım için localhost yazıyorum. Daha doğrusu şifreyi boş geçiyorum. Evet. Şimdi verilerimizi alalım arkadaşlar burada. Ne alacağız? Kullanıcı diyelim. Ne yaptım? Post ile göndermiştim ben bu kullanıcı adını ve kullanıcıydı. Buradaki kullanıcı arkadaşlar şuradaki name adından geliyor. Buradaki name adlarını tek tek buraya yazacağım. Şifre diyelim. Post diyorum arkadaşlar. Bununki de şifreydi hatırlarsanız. Hemen kopyalayayım. Şifre 2 idi diğeri de. Buna da şifre 2 diyelim. Karıştırmayalım. Daha sonra buna mail mi demiştik? E-mail de olabilir. Mail demişiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mail demişim. Buraya da mail diye belirteyim. Zaten 4 veri yollamıştım. Başka çekeceğim hiçbir şey yok arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? İlk önce boş mu değil mi diye kontrol edelim. Çünkü buradakinin içindeki veriler en önemlisi. İlk kontrol edilmesi gereken şey içindekiler boş mu değil mi? Hemen bir tane if oluşturalım. Kayıt işleminde arkadaşlar bir sürü if ve else'ler kullanmak zorundayız. Çünkü iç içe olacak ve bir sürü sorgumuz olacak. Ve kullanıcı diyelim. Eşittir, eşitse boş. Empty de kullanabiliriz ama ben bunu seviyorum. Ya da diyorum arkadaşlar şifre büyük yazdığım için arkadaşlar baş harfleri burada da büyük yazmak zorundayım çünkü duyarlı büyük küçük harfleri ve mail diyorum eşittir eşitse boş.
Neresin echo? Hop, boş alan bırakmayınız desin. Şimdi hemen test edelim. Gönderdim arkadaşlar. Boş alan bırakmayınız dedi bana. Ops. Boomsuz yapsaydık direkt. Boş alan bırakmayınız. Gönderelim arkadaşlar şu şekilde. Ama ben bunları çok takarım ki ya. Evet, boş alan bırakmayınız dedi bana. Şimdi burada ne yapacağız arkadaşlar? Boş alan bıraktığında insanlar belirlemiş olduk. Else, eğer boş değilse ne yapacak? Yolumuza devam edecek. Şimdi daha neler yapılabilir? İlk önce gelen verilerle ilgili işlemlerimizi yapalım. Şimdi ne diyeceğiz arkadaşlar? Bunlar boş değil. Tamam, doğru. Ya şifre 1'e yazdığı 2'ye eşit değilse arkadaşlar. Yani şimdi herif buraya 1 yazar, buraya gelir 12 yazar. Tamam dediğinde ben hangisini kaydedeceğim? Bunların ikisinin birbirine eşit olup olmadığını ne yapmam gerekiyor? Burada kontrol etmem gerekiyor. Tekrar bir if diyorum. Bakın else içinde bir if daha oluşturdum. Şifre değilse eşit. Neye? Şifre 2'ye. Eğer bunlar birbirine eşit değilse ne diyecek? Echo şifreler uyuşmadı desin. Else ise eğer uyuşuyor ise ne yapacak? Yoluna devam edecek. Şimdi ben şurayı bu kısaltayım yani bu şekilde. Şimdi artık benim gideceğim yol burası. Gördüğünüz gibi else içinde bir if else daha oluşturdum. Ve bu if else'in içinde de bir if else daha devam ede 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 gidecek arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım. Hatta bunu da canlı olarak hemen görelim. Sallayalım şunları. Şimdi şifreye 1 dedim. Tekrar girinize 12 girdim. Şifreler uyuşmadı dedi. Geri gidelim. 12 12 dedim. Hiçbir şey vermedi. Çünkü ben eğer şifreler uyuşuyorsa şunu de demedim. Şu ana kadar yaptığımız her şey doğru. Şimdi şifreler uyuşuyor. Kullanıcı adı, şifre, mail doğru bir şekilde ne yapılmış? Girilmiş. Başka ne yapılabilir? Hatta şunu da yapalım arkadaşlar. Mail mesela şöyle sallayarak mail adresiyle kayıt olabilir. Onun yerine mesela şu formatta at ve .com'lu şekilde girmesini sağlayacak fonksiyonumuzu girerek burada da mail kontrolü yapabiliriz. Burada açıklama satırları girebilirim. Veriler boş mu değil mi kontrol ediliyor diyelim. Burada şifreler uyuşuyor mu sorusuna cevabı. <clears throat> Burası da mail adresi doğru mu? Şimdi doğru mudan kasıt et ve nokta var mı diye yapıyoruz arkadaşlar. Bunu yapmak için arkadaşlar filter var diye bir süzgeçten geçiyoruz. Eğer değilse diyorum.
<clears throat> Filter var diyorum arkadaşlar. Parantez içinde. Şimdi burada ilk önce mail değerimi alıyorum ve virgülü koyuyorum. Bu yeni bir şey olduğu için belki sıkıntı olabilir. Filter dedikten sonra arkadaşlar validate diyoruz. Date sanırım şu şekilde yazıyordu. Ve e-mail diyoruz arkadaşlar. İ'li yazmıyoruz. Büyük I harfiyle yazıyoruz. Bu önemli arkadaşlar. Ve süslü parantezlerimi açıyorum. Not eki getirdiğim için arkadaşlar olumsuz, yani mail adresi doğru değilse anlamı taşıdı burada. Echo diyorum. Tek tırnak, çift tırnak havalarda uçuşuyor. <laughs> Buraya da mail formatınız doğru değil desin. Else diyelim. Eğer mail formatı da doğruysa ne yapacak arkadaşlar? Hop, buradan devam edecek. Şimdi gelin bunu da hemen kontrol edelim hızlıca. 12 dedim, 12 dedim, şifreye aynı girdim. Maili böyle salladım. Gönderdim. Mail formatınız doğru değil dedi. @com dedim. Hiçbir şey dememesi gerekiyor. Boş alan bırakmayınız. Şifre boş kalmış. ASD ASD dedim. Gördüğünüz gibi hiçbir şey demedi. Çünkü mail formatım doğru. Şifreler uyuşuyor. Kullanıcı adı da boş değil. Ve geldi. Şimdi her şey, gelen verileri doğruladık. Başka ne yapabiliriz arkadaşlar? Bunlar ekstra bir şey değil. Olması gerekenler. Şimdi belki de bu kullanıcı adı ya da e-mail adresi kullanılıyordur. Şimdi bunları kontrol etmemiz gerekiyor. Burada hemen kontrol diye bir sorgu oluşturalım. MySQL num rows diyeceğim. MySQL query select yıldız from üyeler. Dedim ki üyeler veri tabanına bir bağlan sen dedim. Üyelere gel. Ver hangisi diyorum. Kullanıcı. Burada yer alan kullanıcı. Şimdi boş olabilir ama dolduğunda yani kullanıcı. Ne diyeceğim? Buradan yazılan kullanıcıysa and diyeceğim ve veri tabanında ne demiştim? Mail. Mail adresi eğer buysa. Ha, and yerine aslında orada diyebilirdik. Mesela işte kullanıcı adı veya mail adresi kullanılıyor anlamında olmuş olurdu. Orada daha mantıklı şu an. Bu şekilde yazdık. Şimdi ne yapacak? Kullanıcı adı posttan gelen değeri sayacak ve maili sayacak arkadaşlar. İkisini de tek tek sayacak. If diyeceğim. Buradaki kontrolden gelen değer eğer büyükse sıfırdan. Şimdi bir veri sıfırdan büyükse nedir arkadaşlar? Yani öyle bir değer vardır arkadaşlar. Kullanıcı adı ya da maili Kullanımdadır diyelim. Eğer else ise, eğer kullanımda da değilse arkadaşlar, artık bu kadar sorguya son vererek ne yapacağız? Kayıt işlemini gerçekleştireceğiz ve kayıt diyeceğim. MySQL query insert into üyeler diyorum. Hop, şu şekilde yazayım şu formatta. Neyimiz vardı? Kullanıcı, şifre, mail ve durum. Kullanıcı, şifre, mail, durum diyelim. Neyse, durumu da yazalım. Şimdi kullanıcıya ne yazacağız arkadaşlar? Buradan gelen kullanıcı değerini yazıyorum. Virgül diyorum. Şifre diyorum. Ha, şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela gelen şifreleri MD5'li olarak kayıt edebiliriz. Bunun için nasıl yapacağız arkadaşlar? Parola diyelim mesela. MD5 diyelim. Buradan işte şifre değerini MD5'leyelim. Yani çünkü sonuçta kayıt edilirken ikisi de kontrol edildiği için ikisi de birbirleriyle aynı değerde olacak arkadaşlar. Parolayı ne yaptım? MD5 dedim. Şifreledim yani gelen kullanıcının şifresini. Daha sonra ne vardı? Mail vardı. Hop, buradan maili de alalım. Daha sonra ne diyor? Durum diyor. Mesela durumu kayıt olan herkes 1 olsun. İşte burada açıklamasını da yapabilirsiniz. İşte durumu eğer 1 ise kullanıcı, İşte durumu eğer 2 ise ne olsun? Admin olsun. 3 ise, tabi bunu kendiniz yapabilirsiniz. Mod diyelim. İşte ne diyelim? 0'da banlı diyelim. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Siz durumları. Tabi şimdi üye giriş yapmayacağımız için bunun hiçbir değeri yok açıkçası. Ne yaptım? Bu şekilde kayıt ettirdim. Tekrar burada da <laughs> bir if else komutuyla kayıt işlemimizin gerçekleşip gerçekleşmediğini sorabiliriz. Herhangi bir değer girmediğimizde true değeri oluyor arkadaşlar. Echo kayıt tamamlanmıştır diyelim. Şöyle yazayım ben. Kullanıcı adıyla yapılan kayıt tamamlanmıştır desin. Else desin. Hop, echo başarısız desin. Evet, gördüğünüz gibi bir üye kayıt için bu kadar sorgu yapıyoruz arkadaşlar. Bu kadar sorgu yapmamızın nedeni Ah, güvenlik, güvenlik ve lanet olası o yine güvenlik arkadaşlar. Şimdi deneyelim nasıl çalışıyor, buna bakalım. Şimdi diyelim ki kullanıcı adına admin dedim. Şifreye 123 dedim, 123 dedim ve buraya İbrahim Cevruk, ana benim mailim varmış şurada. Ve kayıt ol diyorum arkadaşlar. Admin adıyla başarıyla kayıt yapılmıştır diyor. Bakalım, gördüğünüz gibi admin adıyla başarılı bir şekilde kayıt yapıldı ve şifrem gördüğünüz gibi MD5 ile şifrelendi, mailim geldi ve durumum 1 olarak geldi. Şimdi geri gideyim, sayfayı yenileyim. Mesela diyelim ki admin diyeyim. Şifreye arkadaşlar ASD diyorum. Demek ki 123'tü. ASD diyorum. Mailime de asd@asd.com dedim. Kayıt ol dedim. Kullanıcı adı ya da mail kullanımda dedi. Çünkü admin ile ilgili biraz önce kayıt olmuştum. Admin 2 diyelim. Şifreye ASD ASD diyeyim. Çünkü şifre kontrol edilmemişti. Bu sefer mailimi bir öncekiyle yazayım. Kayıt diyeyim. Gördüğünüz gibi yine kullanıcı adı maili ne diyecek? Kullanımda diyecek. Ama ben ikisine de 2 dedikten sonra işte şifreye de 2 2 diyeyim. Ne yapacaktır arkadaşlar? Admin 2 kaydı başarıyla yapılmıştır dedi. İşte ne diyelim? İbrahim Cevruk diyelim. 12 diyelim. İşte 12 34 56 ya 1 2 3 4 5 6 demiyorum da <laughs> 1 2 3 4 5 6 diyelim. 1 2 3 4 5 6 at 1 2 3 4 5 6.com diyelim. Bu şekilde de kayıt tamamlanmıştır dedi. Bakalım, hop, gördüğünüz gibi üye kayıt işlemi yapıldı arkadaşlar. Üye girişi nasıl yapılır diye soracak olursanız onun için de üye girişi sanırım, evet, cookie ile üye girişi arkadaşlar dersi burada var. Buradan bakarsanız bunu ona ekleyebilirsiniz. Bunun veri tabanını, dosyalarını, her şeyini paylaşacağım arkadaşlar. Bu dersimde bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.